Muharrem ayının ikinci gün enteresan bir olay oldu. Hatırlar mısınız bilmem. Önce olay şuydu. Azerbaycan'da Bakü e, çevresinde Müslüman bir hanım kendi evinin bahçesinin dış tarafına işte Muharrem ayı başladı diye bir Ya Hüseyin yazıyor. Ee, biraz çiçekle gülle onu süsleyip işte Muharrem ayına girdik. Yani yastayız demeye getiriyor. Gayet normal, gayet doğal bir şey. Polisler gelip bunu sil. Yazacaksan evinin duvarının kendine doğru tarafına yaz. İşte sokakta görünen şekilde Ya Hüseyin yazamazsın. Hazreti Hüseyin'in ismini buraya yazamazsın diyorlar ve hatta çok çirkin bir ifade kullanıyorlar. Hüseyin'in adını yere yazabilirsin de duvara yazamazsın diyorlar. Çünkü duvarda herkes görüyor. Yerdekini fark etmiyor. Böyle bir tuhaf bir şey de söyleniyordu. Tabii bunlar garazlı söylenen şeyler bence. Enteresan bir şey oldu. Ertesi gün Hazreti Hüseyin aşıkları gibi kendini takdim eden bir grup, biz Hüseyin aşıklarıyız, biz Şia yolunun fedaileriyiz ve Şiiyiz, o diyen, bunu iddia eden bir grup, bir güruh İngiltere'de, Londra'da Azerbaycan'daki, e, Azerbaycan'ın Londra'daki konsolosluğunun binasına yürüdüler. Bastılar orayı, Azerbaycan bayrağını indirdiler. Ve Aliyev'e e, hakaretlerde bulundular. Azerbaycan devleti işte e, Ehl-i Beyt'e küfredemez. Biz böyle bir devleti kafirse orada bir de şey okudular. Bir beyan okudular, bir duyuruda bulundular. Buradan açıklayalım. Onlar kimdi biliyor muyuz? Çünkü kendilerini tanıtıyorlar yani bir de. Bir de o var ama o kendilerinin tanıtılma kısmı nedense medyada hiç geçmedi. Ama kendi medyalarını onların geçti. Şiraziler grubu.
İngiliz Şiileri.
Evet, Şiraziler grubu. Şiilikle alakası olmayan, İngiltere'nin satın aldığı Şiilik iddiasında olan İngiliz ajanları. Tıpkı IŞİD'e mücahit diyen ve ben Sünniyim diyen İngiliz ajanları gibi. Tıpkı nasıl ki birileri burada IŞİD'e, bu tekfirci örgütlere ehl-i sünnet mücahitleri dediler ve arkasından Davutoğlu gibi bilmem isimlerini vermeyelim şimdi buradan. Birileri ne dedi? Öfkeli çocuklar demedi mi? Ya kime öfkeli çocuklar diyorsun? Adam besmele çevirerek Müslümanın kafasını kesiyor. Ya git İsrail'le savaş. İslam derdin varsa git İsrail'le savaş. İsrail orada ehli sünnet Müslümanlarını katlediyor Filistin'de. Git, git Amerika ile savaş şeyde Afganistan'da. Suriye ile savaşıyorsun. Suriye'nin bitişiğinde İsrail var, onunla savaşsana. Irak'la savaşıyorsun. Irak'a vuruyorsun. Irak'ı işgal eden Amerika'ya vursana. O kadar kabadayıysan, o kadar İslam derdini, İslam liderliğine soyunuyorsan.
Senin Müslümanla ne işin var? Bir de utanmadan dönüp onlara vuran Müslüman için de diyor, bunlar diyorsun ki bunlar Müslümanlara hep vurdular. İyi de bunlar İngiltere'ye vuruyorlar, Amerika'ya, İsrail'e vuruyorlar. Müslümana vuran sensin. Bir de dediğinin tersini yapıyorsun ya. Yaptığının tersini söylüyorsun ya, ne enteresan. Bunu da buradan söylemiş olalım. Bu Muharrem ayında, iki bin yirmi iki Muharrem'inde ilk defa İslam dünyasında bu yakın çağda olan bir olay oldu. Türk milleti üzerine bir oyun oynanıyor. Azerbaycan'a bir oyun oynanıyor. Buradan Azeri kardeşlerimizi uyaralım. Buradan bunu ifşa edelim. O elçiliği basanlar, o konsolosluğu basanların Şiilikte, Caferilikte, Alevilikte, Sünnilikte hiç alakaları yok. Onlar Şirazi ajanları. Kimdir bu Şirazi ajanları? İngiltere'ye hizmet edip oradan aylık maaş aldıkları için İran'ın Kum kentindeki hocaları dahil olmak üzere tutuklanıp mahkemeye çıkarılan iki koca adamı da idam edilen belgeler çıktı. İngilizlerle nasıl çalıştıkları, e, Şiileri Sünnilere karşı nasıl kışkırttıkları. Bunlar bir gün gittiler İran'da, buradan söyleyelim. Kum'da Hazreti Masume'nin türbesinin içinde namazdan sonra kalktı bunlardan birkaçı. İşte o şey, şey günlerdi. Irak'ta mı e, Suriye'de mi bilmiyorum. Çok sayıda IŞİD, çok sayıda e, Alevi ve Şii'yi katletmişti. Çocukları, bebekleri elli dolar kırk dolar satıyorlardı. E, IŞİD'in kim olduğunu biliyoruz. Bu IŞİD dediğiniz İsrail'in, İngiltere'nin, Amerika'nın satılık e, kiralık askerleri. İçinde birkaç tane de bulmuşlar ve Vahabilerden sapıkları katmışlar aralarına. E, aslında bunlar kiralık paralı askerler.